Petra'nın Kollarında son aylarda okuduğum en güzel roman. Yazarın düş ve düşüncesinin önü sıra haz ve heyecan duyarak kitabın satır aralarına dahil oldum. Pilot Göksen'in Berk'in, hostes Tinsu Göksel'in yakın bir arkadaşıydım. Tinsu'ya Elveda Roxanne isimli öyküsünü okurken ben de dinliyordum sanki. Yazarın becerisi işte bu. Okuru satır aralarına, sayfa aralarına çekip roman kahramanlarından biri kılmak ya da onların peşi sıra sürüklemek. Petra'nın Kollarında bir izlenim kitabı değil, hayal gücü zengin bir yazarın yaratımı. Pilot Göksen'in Berk'in geçmişle şimdi arasındaki geçişleri ve bu mekanlardaki yaşamına kendine özge bir biçemle vücut veriyor yazar. Okuru bir anda günümüzden bin yıl gerilere götürüyor. Mısır'a, Petra'ya, eski Anadolu'dan Sardis'e, Troya'ya, Nahita'ya, Kudüs'e ve bu kentlerin bitmemiş hikayelerini yazıyor sanki. Okunası bir kitap Petra'nın Kolları. Emeğine, yüreğine sağlık sevgili Erhan Doğan. Bülent Güldal.